dört yüz on yılı Roma İmparatorluğu'nun kaderinde bir dönüm noktası oldu. Bu yılın Ağustos ayında Batı Roma İmparatorluğu'nun başkenti Roma, Gotlar tarafından saldırıya uğradı. Gotlar, Roma İmparatorluğu'nun çöküşünde kritik bir rol oynamış barbar halklardı. İki ana gruba ayrılan Gotlar, Visigotlar ve Ostrogotlar olarak bilinirlerdi. Visigotlar, Batı Gotlar olarak da adlandırılır ve Roma'nın batı sınırında yaşayan bu grup, dört yüz on yılında Roma'yı yağmalayarak büyük bir darbe vurdu. Visigotlar, bu saldırının ardından Güney Fransa ve Kuzey İspanya'da kendi krallıklarını kurdular. Ostrogotlar, Doğu Gotlar olarak bilinir ve Roma'nın doğu sınırında faaliyet gösterdiler. beşinci yüzyılın sonlarına doğru İtalya'yı fethettiler ve burada kısa bir süreliğine kendi egemenliklerini kurdular. Roma'nın çöküşü sırasında Gotlar, Roma İmparatorluğu'nun zayıflamasından yararlanarak şehirleri fethettiler ve Roma'nın yıkılışında önemli bir rol oynadılar. Bu olay, Batı Roma İmparatorluğu'nun sonunu ve antik dünyanın bir döneminin kapanışını işaret eder. Büyük şehir, altın çağı geride bırakmış, taş duvarların ardında sarsılıyordu. Bir zamanlar dünyanın kalbi olan Roma artık nefes alıyormuş gibi görünse de ölüm sessizliği etrafını sarmıştı. Kentin sokaklarında yankılanan ayak sesleri tarihin son nefesiydi adeta. Askerler çelik zırhlarının ağırlaştığını hissediyor, kudretli lejyonlar artık korkulan bir güç olmaktan çıkıyordu. Barbarların gölgesi yıkılmakta olan imparatorluğun üzerinde büyüyordu. Şehrin kapılarında bir zamanlar yenilmez olarak bilinen Romalı askerler yaklaşan Got ordusunun devasa kalabalığını çaresizce izliyordu. Savaş meydanları artık zaferlerin değil, yenilgilerin yazıldığı topraklardı. Yüzyıllar boyunca Roma'nın yüceliğini temsil eden sütunlar, Roma'nın yüceliğini az daha eğiliyor, taşlar çatırdıyor, surlar içten içe çöküyordu. Barbar kralı Alaric, Roma kapılarına dayanmış, o zamana kadar yalnızca destanlarda anlatılan o son hamlesini yapmaya hazırlanıyordu. Şehrin derinliklerinde soylular ve halk arasında huzursuz bir fısıltı dolaşıyordu. Roma düşerse dünya da onunla birlikte mi düşecek? Roma'nın içinde yüzyıllardır imparatorların hüküm sürdüğü sarayların soğuk koridorlarında endişe dalgaları yayılıyordu. Sarayın derinliklerinde İmparator Honorius çaresizlikle oturuyordu. Kaderin acımasız elleri onu tahtından söküp atmaya hazırlanıyordu. İmparatorluk meclisinde yaşlı danışmanlar çareler arıyor, bir yandan da birbirleriyle çekişiyorlardı. Bazıları barbarlarla müzakere edilmesi gerektiğini savunurken diğerleri savaşarak ölmeyi onurlu buluyordu.
Fakat gerçek şu ki ne müzakereler ne de savaş Roma'yı kurtarabilirdi. Zaman bu kadim şehrin aleyhine işliyordu. Şehrin sokaklarında durum daha da kötüydü. Fakir halk açlık ve sefaletin pençesinde kıvranıyordu. Roma'nın ihtişamı sadece birkaç zengin aile için geçerliydi artık. Büyük tiyatrolar, arenalar, tapınaklar boştu. Halk, barbar tehdidinden çok açlıktan ölme korkusu yaşıyordu. Zenginler ise saraylarının yüksek duvarları ardında saklanıyor, olup bitenlere gözlerini kapatıyorlardı. Bu arada barbarlar kapıları zorlamaya başlamıştı bile. Got ordusu Roma'nın hemen dışında kamp kurmuştu ve sabırsızlıkla son saldırıyı bekliyordu. Alaric gözlerini Roma'nın ihtişamına dikmiş, bu kadim şehri yağmalama hayalini kuruyordu. Onun için bu zafer sadece bir savaşın kazanılması değil, aynı zamanda Roma'nın sonunu getirmek anlamına geliyordu. Roma'nın çöküşü barbar krallıkları için bir dönüm noktası olacaktı. Ve nihayet beklenen an geldi. Gotlar Roma surlarına saldırdığında imparatorluğun son kalıntıları da çökmeye başladı. Askerler direnmeyi bırakmış, kılıçlarını teslim etmişti. Surların ötesinde Roma'nın halkı korku içinde evlerine kapanmıştı. Fakat hiçbir duvar Roma'yı bu karanlık sonun pençesinden kurtaramazdı. Roma'nın kapıları birer birer kırıldığında şehrin içi kaosa sürüklendi. Yüzyıllar boyunca dünyanın dört bir yanından gelen servetlerle dolup taşan bu kutsal şehir artık barbarların insafına kalmıştı. Gotlar taş sokaklara hücum ederken Roma'nın görkemi bir anda yerle bir oldu. Sarayların, tapınakların ve villaların içine dalan Got ordusu her köşeyi yağmalıyordu. Altın, gümüş ve mücevherler yağmalanırken kutsal eşyalar ve değerli eserler barbarlar tarafından talan ediliyordu. Roma'nın meşhur yapılarından biri olan Pantheon, içindeki devasa mermer sütunlarıyla göğe yükselirken Gotlar tarafından işgal edilmişti. Şehirdeki en büyük tapınaklar, imparatorların ölümsüzlüklerini simgeleyen anıtlar birer birer yok ediliyordu. Gotlar bu kutsal yerleri sadece yağmalamakla kalmayıp aynı zamanda ateşe vererek Roma'nın manevi kalbini de yok ediyorlardı. Şehirde her sokakta bir kaos hüküm sürüyordu. Geniş caddelerde halkın çığlıkları yankılanıyor, yağmacıların kılıçları havada parlıyordu.
Varlıklı Romalılar kendi evlerinin güvenliğini sağlamak için canlarını ve mallarını korumaya çalışıyorlardı. Ancak çoğu zaman başarılı olamıyorlardı. Zenginlerin mal varlıkları Gotların zenginliklerini artırırken halkın çaresizliği artıyordu. Saraylarda yöneticiler ve soylular barbarların saldırısını durdurmak için çaresizlik içinde stratejiler geliştiriyorlardı. İmparator Honorius'un şehirden kaçışı Roma'nın resmi yönetim organlarının çöküşünü simgeliyordu. Şehir savunmasız kalmıştı ve bu Gotların işini kolaylaştırıyordu. Özellikle senatörler ve yüksek rütbeli askerler soyluların mal varlıklarını korumak için büyük bir savaş vermek zorunda kaldılar. Ancak çoğu zaman bu çabalar boşa çıktı. Alarik ve ordusu Roma'nın her köşesini ele geçirdikten sonra şehirdeki her şeyi talan etmeye başladılar. Büyük yapılar, heykeller ve kutsal yerler barbarların ellerinde yıkılıyordu. Tapınakların, heykellerin ve sarayların yıkımı Roma'nın ihtişamını yok ediyordu. Gotlar bu şehirdeki her şeyi sistematik bir şekilde tahrip ederken Roma'nın kültürel ve manevi mirası da büyük zarar gördü. Yağma sona erdiğinde geride sadece harabeler kalmıştı. Roma, bir zamanlar olduğu ihtişamlı başkentten bir gölgeye dönüşmüştü. Sokaklar boşalmış, büyük yapılar yıkılmıştı. Şehir, zamanla unutulmuş bir efsane gibi kalacak, dünya tarihinin tozlu sayfalarında bir anı olarak yer alacaktı. Roma'nın çöküşü sadece bir şehrin değil, bir çağın sonunu işaret ediyordu. Ve bu son, dünya tarihini sonsuza dek değiştirecek bir dönüm noktasıydı. Roma'nın efsaneleri, yüzyıllar süren ihtişamlı tarihinin bir parçası olarak günümüze ulaşmıştır. Şehir, sadece askeri ve siyasi başarılarıyla değil, aynı zamanda efsanevi kahramanları ve mitolojik öyküleriyle de tanınır. Roma'nın efsaneleri, halkın kahramanlarına duyduğu hayranlığı ve Roma kültürünün derinliğini yansıtır. Romulus ve Remus, Roma'nın kuruluş efsanesinin merkezindedir. Efsaneye göre Romulus ve Remus, Tanrı Mars ve Vestal kız Rhea Silvia'nın çocuklarıydı. Kardeşler, Roma'nın kurucuları olarak kabul edilir. Romulus, kardeşi Remus'u öldürdükten sonra Roma'yı kurmuş ve ilk kral olarak taç giymiştir. Bu efsane, Roma'nın kökenlerine ve ilk yıllarındaki kahramanlarına ışık tutar. Aeneas, Troya'nın son prensi, Roma'nın mitolojik bir kahramanıdır. Troya'nın düşüşünden sonra Aeneas'ın önderliğindeki Troya mültecileri Roma topraklarına göç etmiş ve Roma'nın kuruluşuna zemin hazırlamıştır.
Aeneas'ın hikayesi, Vergilius'un ünlü eseri Aeneid'de detaylı bir şekilde anlatılır ve Roma'nın kökenleriyle tanrıların desteğini vurgular. Jüpiter, Roma'nın en yüksek tanrısıdır. Roma'nın dini hayatında merkezi bir figürdür ve tanrıların kralı olarak tüm evrenin düzenini sağlayan bir güç olarak görülür. Jüpiter, Roma'nın askeri ve politik başarıları için bir koruyucu olarak tapılmıştır. Roma'nın tapınakları ve anıtları onun yüceliğini simgeler. Jül Sezar, tarihsel bir figür olmasına rağmen Roma'nın efsanelerinde de önemli bir yer tutar. Sezar'ın kahramanlıkları ve askeri başarıları ona efsanevi bir statü kazandırmıştır. Sezar'ın Roma'ya getirdiği reformlar ve askeri zaferler onun bir kahraman olarak anılmasına neden olmuştur. Hannibal, Kartaca'nın ünlü komutanı, Roma'ya karşı verdiği büyük mücadeleyle tanınır. Roma'nın düşüşü sırasında Hannibal'ın Roma üzerindeki etkisi onun efsanevi bir düşman olarak anılmasına yol açmıştır. Hannibal'ın stratejik dehası Roma tarihinin önemli bir parçasıdır. Roma'nın efsaneleri ve kahramanları sadece tarihi olayları anlatmakla kalmaz, aynı zamanda Roma'nın kültürel mirasını ve toplumsal değerlerini de yansıtır. Roma'nın bu efsaneleri şehirlerinin ihtişamını ve kahramanlarının cesaretini yaşatırken, aynı zamanda yıkılmalarına rağmen bu efsanelerin nasıl yaşatıldığını da gösterir.